Merhabalar, DEM Parti'den Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan geçtiğimiz gün İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmüştü ve bu görüşmenin ardından tam bir gün sonra DEM Parti görüşmenin içeriğine dair bir metin yayınlamıştı. Şimdi bu metin ve yeni süreç kamuoyunda ve medyada tartışılırken Halk TV'nin programına katılan DEM Parti'nin milletvekili Meral Danış Beştaş yeni açıklamalarda bulundu ve yayınlanan metne ilişkin "Hazırım dediğine göre beklenen adımlar atılmamış sözlerini kullandı Beştaş ve ayrıca Cumhur İttifakı'nın kendi arasında konsensus sağladığını düşünüyorum diye konuştu ve Beştaş sözlerine de şöyle devam ediyor. Öncelikle şunu ifade edeyim. Dün görüşmenin ardından bir açıklama yayınlandı. O açıklama dikkatle okunursa orada ne konuşulduğunun, üzerine tartışılan meselelerin ne olduğu, Kürt ve Türk halklarının kardeşliğinden demokrasiye evrilmesine kadar birçok ayrıntı barındırdığını ifade etmek istiyorum. Sonuçta 3 saatlik görüşmenin tamamının bu aşamada kamuoyu ile paylaşılmasının doğru olmadığına karar verilmiş. Çözüm sürecine evrilmesini umduğumuz bir görüşme gerçekleşti. Biz uzun yıllardır Kürt meselesinin demokratik ve siyasal yöntemlerle çözülmesi gerektiğini ve diyalog ile müzakereden geçtiğini ifade eden bir yerde Türkiye siyasetinde yerimizi alıyoruz. Tecritin bir hukuksuzluk olduğunu, bir işkence olduğunu ifade ettik. Bu sadece bir temenni değil. 2013-2015 yıllarında nelerin değişebileceğini deneyimlemiş olduk. Olumsuz sonuçlanmış olabilir ancak dersler çıkarabiliriz diyor Meral Danış Beştaş ve programda gazeteci Kürşat Oğuz'un yapılan açıklamanın Cumhur İttifakı'nda nasıl yankı bulduğu sorusuna ise Meral Danış Beştaş şöyle cevap veriyor. Açıklama metninin kendisinde ve 1 Ekim'den sonra yaşananları bir bütün olarak ele alınması gerekiyor. Bu metinde yer alan Bahçeli ve Öcalan göndermesi var. Öcalan kendi başına tek taraflı bir görüşle Sayın Bahçeli ve Erdoğan'ı zikretmiyordur. En azından karşılıklı bir konsensusun olduğunu düşünüyorum. Buna bir pozitif yaklaşım olduğunu ifade edebilirim. İlk dönemde Bahçeli'nin çağrısının Erdoğan'dan habersiz mi diye tartışıldı ama Türkiye'nin en önemli meselesine ilişkin Cumhur İttifakı böyle bir uzlaşı sağlamadan böyle bir girişimde bulunmaz kanaatindeydim ve iktidar blokunda negatif bir durum görmedim. Kendi görüşümü böyle iletebilirim diyor bu soruya ilişkin ve metnin içi boş olduğunu, yol haritası sunmuyor değerlendirmelerine katılmıyorum diyor Meral Danış Beştaş. Aksine 7 maddelik metinden Çokça üzerine tartışılabilecek ve sonuç çıkarılabilecek bir süreçte dünden beri yaşıyoruz. Her şeyden önce bir muhataplık meselesi var. Öcalan İmralı Adası'nda bizim çözüm için işaret ettiğimiz bir aktör Öcalan'dı. Bu üç ismin geçtiği metinden söz ediyoruz. Bir kere görüşmelerin devam edeceği sonucuna varıyoruz. Demek ki bir sürece evrilmesi kuvvetle muhtemel. Zaten büyük umut da orada yatıyor. Türkiye'de demokratik dönüşüme ihtiyaç olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Şu anda Türkiye anayasasız bir ülke. Anayasa Mahkemesi kararları tanınmıyor. Diğer yandan Türk ve Kürt halklarının birlikteliği meselesine çok güçlü bir vurgu var. Yani metinden bahsediyor. Yalnızca Türkiye'de değil Suriye'yi de kapsıyor. Bu içeriği nasıl okuduğumuza bağlı olarak görülecek çok bilgi var. Böyle bir sürecin girişi içinde güçlü bir adım atıldığını düşünüyorum diyor ve DEM Parti Milletvekili Meral Danış Beştaş yeni anayasada ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığına destek istenmesi iddialarına da şöyle cevap veriyor. Hani diyorlar ya şey var, yeni anayasaya ilişkin işte Erdoğan Bahçeli çıkışta bulunuyor. İşte DEM Parti'nin istediği verilecek. DEM Parti'de Erdoğan bir kez daha seçilebilsin ve yeni anayasa için işte AK Parti'ye destek verecek. İşte bu iddialar soruluyor. Meral Danış Beştaş da bu konuya ilişkin her seçim dönemi öncesinde Kürtler ile AK Parti'nin anlaştığı, anlaşacağı tartışmaları gırla gider. Böyle bir şey olabilir mi? Bizim HDP hakkında kapatma davası var. Biz müzakere ile mücadeleyi ayırt etmeyi iyi biliyoruz. Biz damdan düşenleriz ve bu konuda deneyime ihtiyacımız yok. Maalesef o kadar büyük olaylarla sınandık ki biz müzakereyi her koşulda savunuruz ama siyaseten mücadeleyi bırakmayız. Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin bu sürece olumlu bakmasını tabii ki olumlu buluyoruz. Biz Özel'in, Dervişoğlu'nun ve Erbakan'ın da partilerini temsilen bu sürece aynı hassasiyetle yaklaşması gerektiğini savunuyoruz. Bizim bütün bu partilerle ittifak yapacağımız çıkarılması mümkün mü? İktidardakiyle muhatap olarak görüşmemizden bu sonuç asla çıkarılmamalı diyor Meral Danış Beştaş. Şey var zaten her seçim böyle seçimlere bir yıl kala görüyorsunuzdur. Cumhuriyet Gazetesi'nden işte çok farklı böyle muhalif televizyon kanalları ya da gazete ya da haber sitelerine kadar işte AK Parti ile HDP anlaştı. İşte AK Parti ile DEM Parti anlaştı. 31 Mart seçimlerinden önce de bu tarz haberler vardı. Gırla. Ya Meral Danış Beştaş da hani bu haberlere ilişkin diyor ki ya arkadaş ya mesela biz Saadet Partisi'ni ya da Yeniden Refah Partisi'ni de ziyaret ettik. İşte bir ittifak haberi çıkıyor mu? Yok. Haliyle iktidar AK Parti. Yani bizim onlarla diyalog kurmamız kadar doğal ve normal ne olabilir? Hani süreci iyi okumak ve iyi bilmek gerekir. Biz mücadeleden sapacak insanlar değiliz diyor. Müzakere ve mücadele ikisi farklı şeyler diyor. Şimdi son olarak Meral Danış Beştaş'a Orada bulunan gazeteciler Selahattin Demirtaş da serbest bırakılacak mı diye soruyor. Ve Meral Danış Beştaş tüm bu konuşmaların aksine daha keskin konuşmaya başlıyor programda ve diyor ki tabii ki Selahattin Demirtaş da serbest kalacak. Bu diyor kesinlikle tartışma dışı. Mevcut yasaların uygulanmasının Selahattin Demirtaş ve Yüksekdağ'ın, Figen Yüksekdağ'ın içeriden çıkması için yeterli olduğunu söylüyoruz zaten. Tartışma olumluya evrildiğinde siyasi sebeplerle içeride tutulan insanların tabii ki çıkması gerekiyor. Biz umut hakkı gereğince Öcalan'ın da çıkması gerektiğini savunuyoruz. Diğer müebbet ceza alanlarında çıkması gerektiğini savunuyoruz. Bizim partimiz ve tüm kurullarımızla bu konuda bir farkımız, bir fakatımız, özür dilerim, bir fakatımız, bir amamız asla yoktur diyor Meral Danış Beştaş mesela bu konuya ilişkinde yapmış olduğu açıklamada. Şöyle toparlayacak olursak şimdi bu sürece dair elbette ki siyasilerin değerlendirmeleri var. Ama ben böyle geniş pencereden baktığımda şu anda muhalefetin tümü, ya büyük çoğunluğu, tümü diyeyim demeyeyim, büyük çoğunluğu zaten bu sürece karşı değil. Özgür Özel ilk açıklamasında şey dedi. İşte İmralı ziyareti gerçekleştikten DEM Parti işte görüşmenin içeriğine dair metin yayınladıktan sonra Özgür Özel ilk açıklamasında biz zaten bu işin yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir dedik dedi. Tabii bazı hassasiyetler, işte şehit annelerinin, gazilerin hassasiyetleri göz ardı edilmemeli dedi. Çok da öyle olumsuz, yani çok da değil, olumsuz bir cümle kurmadı. Şimdi İYİ Parti'ye baktım. Valla İYİ Parti'den de aslında öyle gözle görülür, elle tutulur. Yani malen söylüyorum. Çok ciddi bir çıkış, sivri bir çıkış gelmedi. Sonra döndüm Yeniden Refah Partisi bir açıklama yaptı. Silahlar bırakılacaksa biz yeni çözüm sürecine evet deriz dedi. Böyle bir umut bile varsa dedi. Ondan sonra döndüm baktım Saadet Partisi, Deva Partisi de benzer çıkışlarda bulundu. Tabii ki muhalefetin de iktidarla beraber bu süreci nasıl okuyacağı da önemli. Tabii ilk çıkışlarla sonraki çıkışlar da birbirinden farklı olabilir. Bu ülkede siyaset biliyorsunuz dün farklı, bugün farklı olabiliyor. Ama tabii sonuç nasıl olacak? Yani siyasi partilerin, özellikle muhalefet partilerin tutumu nasıl olacak? Onu da hep beraber göreceğiz. Ayrıca Ümit Özdağ'ın bir çıkışı çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Ümit Özdağ basın toplantısında Abdullah Öcalan'a seslenerek şöyle diyor.
Bak Abdullah, sen hayatında ilk tokadı Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin merdivenlerinden inerken yedin.
Suriye'de muhaberattan ne yedin bilmiyorum. Ama ikinci tokadı İmralı'da kimden ve neden yediğini de biliyorum. Hazırlan, şimdi üçüncü tokadı Zafer Partisi'nden yiyeceksin.
Bakın yine şey yok. İktidara, MHP, ya muhalefete, bak Öcalan meselesini bir kenara bırak. Muhalefete demediğini bırakmayan, arkadan her oyunu çeviren böyle Ümit Özdağ aynı sertliği ne iktidara ne de MHP yapabiliyor. Bilmiyorum, benim dikkatimi çeken yani konu bu özellikle. Benim gözümden mi kaçıyor yoksa ben mi öyle doğru bakamıyorum? Onun yorumunu da sizlere bırakıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.